Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim'in yepyeni mühteşem görüntüsü geldi. Halil İbrahim'in en son fotoğraflarıyla karşınızdayız. Ne baş arkadaşlar. Olay yaratıcı şu fotoğraflarını hemen sizlere de sunmaktayım. Halil İbrahim'in mühteşem tatilden yepyeni görüntüleriyle sizlerin önündeyiz olaylı yaratan fotoğraflarıyla sizlere sunmaktayım. Yepyeni müthiş fotoğraflar için kanal almak istediğim abone olursunuz sevinirim. Yepyeni özel görüntülerimizi sizlere de görüşeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.